Evet, öncelikle kullanacağımız sistemi bir tanıyalım. Bizim kullanacağımız şey bir canlı ders uygulaması değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir sistem kullanıyoruz biz. Canlı ders uygulaması yine Zoom üzerinden gerçekleşecek. Yani aslında E B A da aynı şeyi yapıyor. O da Zoom altyapısını kullanıyor. Sadece işte kullanıcıları doğrudan e-okul üzerinden getirdiği için dışarıdan kimse giremiyor. Biz de aslında bu sistemi başka bir yerde tekrardan kuruyoruz. E B A'nın yaptığı şeyi bir kere daha yapmış oluyoruz. Bir girelim sistemimize. Girebilmek için şöyle Google'a şunu yazıyorsunuz. Bu bizim işte okulumuzun kısaltması myal, ondan sonra nokta okulsis nokta net diyoruz. Bu şekilde açıyoruz. Ben daha önce giriş yaptığım için burada benim ismim gözüktü. Normalde sizinki böyle gözükecek eğer hiç giriş yapmadıysanız. Burada T C kimlik numaranızı girerek ve şifreye girerek, şifreyi zaten biz okul olarak vereceğiz. Ondan sonra siz sisteme girip kendi şifrenizi kendiniz değiştirebiliyorsunuz profilden. Şöyle girdim. Evet, benim sayfam geldi. Burada yine şifreyi kaydedeyim mi diyor. Şifreyi değiştireceğimiz için, yani aynı şifre kalmaması lazım. Herkes de aynı olduğu için değiştirilmesi lazım. Bunu kaydetmemek mantıklı. Bunu kaydetmemek daha iyi. İlk başta işte dediğim gibi bu şifrelerinizi falan filan değiştirebilmek için şöyle şuradan okul bilgilerimde öğretmen bilgilerim var. Oraya gelip buradan şurada verilmiş olan şifrenizi, başlangıçta herkesin şifresi böyle olacak işte. Şifrenizi kendiniz istediğiniz bir şifreye dönüştüreceksiniz. Ondan sonra onu kullanarak giriş yapacaksınız sisteme. Şimdi bu yan panoda gördüğünüz gibi bayağı sekme var. Öğrencilerde daha az olacak bu sekmeler. Ne bileyim mesela devamsızlık işlemlerim, ders defterleri gibi sekmeler onlarda olmayacak. Biz buradan bize tanımlı olan öğrencilere hangi şubelerde derse girdiğimize falan bakabiliyoruz. Ondan sonra şurada ders programlarım var. Bu ders programlarına tıkladığınız zaman şu şekilde haftalık ders programınızı görebilirsiniz. Bunu idare bizim için tanımlayacak var olan ders programını bu şekilde. Biz bunu buradan görebileceğiz. Şu yan tarafta e, tıkladığım her şeyin yukarıda sekme olarak açıldığını görüyorsunuz. Yani bu da aslında kendi içinde bir tarayıcı gibi çalışıyor. Az önceki tıkladığım şeylere buradan tekrardan geçiş yapabiliyorum. Daha sonra şurada U Z E B ders içeriklerim diye bir başlık var. Bizim en sık kullanacağımız yer aslında şurası. Burayı kullanacağız. Şimdi mesela bana böyle bir ders programı tanımlanmış. Burada derslerim gözüküyor, hepsini böyle haftalık olarak görebiliyorum. Şurada görüyorsunuz artı işaretleri var. Mesela şuralarda göremiyorum bu artı sekmesini. Bunun mevzusu, sebebi şu. Zamanı geçtiği için bu derslerin, mesela şimdi ben bu videoyu saat kaçta çekiyorum? Saat on sekiz elli altıda çekiyorum. Dolayısıyla bu perşembe günü, perşembe günü içerisindeyiz ve bugün içerisindeki bütün bu dersler geçtiği için artık bunlara daha fazla bir şey ekleyemiyorum.
Peki bu artı ne işe yarıyor? Bu artı üzerinden buraya Zoom linkimizi paylaşıyoruz. Aslında sadece Zoom linki olmak zorunda değil. Herhangi başka bir paylaşım da olabilir. Yani atıyorum siz canlı dersinizi YouTube canlı yayın üzerinden yapıyorsanız oradan paylaşacağınız linki bile paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi bu bizim kullandığımız sistem sadece bunları organize eden bir sistem. Yani kendisi aslında doğrudan bir uygulama değil. Şuraya tıklayayım ben. Yarın işte cuma günü ne zamanmış bu? Saat sekizi on geçe bir tane dersim var benim orada. Buna tıkladığım zaman şöyle bir şey görüyorum. Burada başlık var. Buraya dersin adını yazacağız ve aynı zamanda oturumumuzun şifresini yazacağız. Ondan sonra buraya Zoom linkimizi kopyalayacağız. Şu açıklama kısmı çok önemli değil çünkü bunu öğrenci görmeyecek. Yani öğrencinin gördüğü sayfada, yani öğrenci de aslında şöyle bir sayfa görecek. Bizdeki bu sayfanın aynısından öğrencide de olacak, ders programını görecek. Orada işte dersinin linki olacak. O linke tıklayarak girecek. Orada işte şu açıklama kısmı olmadığı için, göremeyeceği için açıklama kısmı, onu sadece biz görebiliyoruz. O yüzden çok bir anlamlı değil. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Dersin başlığını yazacağız. İşte başlık nedir? İşte matematik dersidir benim için. Ondan sonra yanına da bu Zoom uygulamasının o anki oluşturduğu şifreye gireceğiz. Buraya da onun linkini gireceğiz. Kaydet dediğimiz zaman kaydedecek. Şimdi burada şeye tekrardan bir geri dönüş yapalım. Zoom uygulamasında nasıl geleceğe yönelik ders oluşturabiliyoruz? Ona tekrardan bir bakalım. Evet, şimdi Zoom'u açtığımız zaman bu klasik, artık birçok dersimizi buradan işlediğimiz için Zoom mantığını çoğumuz biliyoruz ama yine de üzerinden bir kez daha geçeyim ben. Şurada e, schedule var. Bilmiyorum bunu doğru okuyor muyum, İngilizce öğretmenleri kulakları kanadı mı bilmiyorum ama schedule var burada. Buna basıyoruz. Buradan işte dersin başlığını falan filan oluşturabiliriz. Ne bileyim işte mesela ben yarınki ders için oluşturacağım için buraya işte ne bileyim, çok önemli değil aslında başlık. Cuma matematik diyeyim mesela. Ondan sonra bu kısım yine bize kalmış bir şey. Yani bizim aslında şimdi amacımız derslere sadece bizim öğrencilerimizin girmesini sağlamak için her meetingin I D'sinin otomatik olarak generate edilmesi, otomatik olarak atanması daha mantıklı. Buradaki şifre her seferinde yenilenecek çünkü. Ondan sonra eğer yok ben kendi I D'imle katılmak istiyorum derseniz de yapmanız gereken dersler için şeyi değiştirmek olmalıdır. Parolayı değiştirmek olmalıdır. Sürekli parolayı değiştirirsin ki işte o derse gelmesini istemediğin öğrenci bu şekilde senin dersine gelmez. Burada diğer ayarlarımız var. Ne varmış mesela burada, onları da inceleyelim. Mesela benim dersim ne zamandı? Hemen şöyle bir bakayım. Ne zamandı o ders? sekizi on geçeydi. Şimdi sekizi on geçe bir ders oluşturalım şuradan. sıfır sekiz on dedim. sıfır saat otuz dakika olacak. Ondan sonra şu mevzudan zaten bahsettik. Meeting I D mevzusundan. Şurada şifremiz var. Ondan da bahsettik. Waiting room açık olsun mu açık olmasın mı? Bu bekleme odası dediğimiz özellik. Bunun açık olması hangi öğrencinin içeri girip hangi öğrencinin içeri girmeyeceğini belirlemek için, yani size uyarı gelecek yukarıdan. Kabul et diyeceksiniz. Admit diyeceksiniz öğrenciyi içeriye almak için.
Ondan sonra video başladığı zaman host biziz, videomuz açık olsun mu olmasın mı onu soruyor. Ondan sonra participantların yani katılımcıların videoları açık olsun mu olmasın mı? Burada default olarak ikisinin ayarında off off vermiş. Şurada e, calendar'dan takvim demek bu. Şeyi seçerseniz, other calendars'ı seçerseniz daha rahat olur sizin için. Çünkü hani e, Google'a ya da Outlook'a giriş yapıp da oradan ne bileyim takvim oluşturmak falan filan gerekmez yani aslında. Şöyle buna save dediğimiz zaman bize bir tane, ha, ne diyor burada uyarı olarak? Ha, tarihi yanlış girmişim ya. Şurada tarihi yanlış girmişim. Bunun yarın olması lazım tabii çünkü zaman geçtiği için. Yarın için ayarladım bunu buradan saatini. Şöyle bastım. Şimdi oluşturdu. Bakalım bu topic mopik bunlar önemli değil. Bunların hiçbirisi önemli değil. Zaten onlara baktık. Bizim için önemli olan şey burada şu. Şu linki alacağım. Şöyle kopyalayacağım. Şu, burada sağ tık çalışmıyor. Yani C T R L C yaparak kopyalamanız lazım bunu. Ondan sonra şuraya gelelim. Şöyle. Linki şuraya paylaşıyorum. Bunun sağında solunda bir şey olmamasına dikkat etmeniz lazım. Mesela şurada yanlışlıkla kopyalarken şöyle bir tane boşluklu kopyalarsınız. Çocuk o linke giremeyebilir. Ya da neredeydi? Kopyalarken işte şurada join e, Zoom meeting. Bununla beraber kopyalarsınız. Yine link olarak oluşmayacağı için oraya giremeyebilir. Yani şuna dikkat edeceksiniz işte buradan başlayacak sonuna kadar bütün bu dokuz yazan bu yere kadar hepsini alması lazım. Ondan sonra bunu kopyaladık. Bir de tabii şuradaki şifreyi de kopyalamamız lazım. Onlara bir şifre sorarsa. Gerçi telefondan girdiğiniz zaman pek şifre sormuyor ama şeyden girdiğimiz zaman, bilgisayardan girdiğimiz zaman bazen şifre de soruyor. Çocukların bazıları bilgisayardan, bazıları şeyden bağlanıyor. Gelelim şöyle şuraya. Buraya dersin başlığını yazayım işte. Matematik dedim. Ondan sonra yanına da işte ne bileyim iki nokta üst üste olur, işte tire olur, bir şey olur. Şu şekilde şifresini de buraya paylaştım. Ondan sonra buna kaydet dedim. Şimdi burada gördüğünüz gibi link oluştu. Ne yazıyor burada? Matematik diyor. Ondan sonra yanında işte benim verdiğim şifre var. Çocuk şimdi buna tıkladığı zaman, şuna tıkladığı zaman hemen Zoom bu şeyi açmak isteyecek. Bu dersi açmak isteyecek. Ben daha önceden ayarları falan filan yaptığım için otomatik olarak beni aldı zaten şeyin içerisine. Sormadı bile. Normalde size burada eğer daha önceden ona şey demediyseniz, şunu bitireyim şöyle ben. Daha önceden ona onay vermediyseniz artık hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız burada tarayıcıda şey çıkacaktır. Yani diyalog çıkacak burada. Ben seni Zoom'a yönlendiriyorum, yönlendireyim mi diye. Siz de ona he diyeceksiniz. Beni Zoom'a yönlendir. Orada tik var bir tane. Ona tıklarsanız her seferinde bir kere daha bir kere daha sormaz. Bende olduğu gibi bu şekilde başlatır. Dolayısıyla aslında burada şeyi de fark etmiş olduk. Biz de mesela öğretmen olarak sadece şuraya tıklamamız yeterli olacak. Yani Zoom'u tekrardan açmamıza gerek yok. Yani bu platform üzerinden bunları ayarlayabiliriz. Onun gibi işte diğer derslerimize de bu linkleri atayabiliriz. O şekilde dersimizi başlatabiliriz. Aynı şekilde bu sayfayı öğrenci de dediğim gibi bu şekilde görecek. İşte ders olacağı zaman gelecek, oradan buradan Linkine tıklayacak, otomatik bir şekilde derse doğru yönelecek. Ve o çocuk için açılan bir sayfa olduğu için bu. Mesela diyelim ki ben on A için oluşturuyorum bunu. Sadece on A'daki öğrenciler bunu gördükleri için dersimize dışarıdan kimsenin gelmesi gibi durum olmayacak. Yani o Telegram'da paylaştığımız sıkıntıları burada yaşamayız. Evet, şimdi başka neye bakabiliriz? Ben az önce kendime bir tane ders tanımladım. Tabii normalde biz kendimize ders tanımlayamıyoruz. Bunları idare tanımlayacak bize. Hani bizim öğretmen olarak öyle bir yetkimiz yok ama hani deneme amaçlı şu an göstermek için bir tane ders tanımladım. Çünkü bazı özellikleri gösterebilmek için canlı dersin içerisinde olmak lazım o an. Şimdi şöyle göstereyim ben onu. Aşağıda tam olarak şu saatte bir ders tanımladım. Az önce sitede güncelleme yapıyorlardı. O yüzden bu saatin dolmasını bekledim bunu yapmak için. Şimdi bakalım ne diyor burada? Ders saati olarak yirmi bir ile yirmi üç elli dokuz arasında böyle kendime üç saatlik bir ders oluşturdum burada. Şimdi bu ders hala devam ettiği için zaten turuncu bir şekilde gösteriyor. Yani şu anda bu aralıkta olduğumuzu söylüyor bize site. Ve de hala gördüğünüz gibi daha geçmiş olmadığı için burada artı işareti de var. Buraya tıklayıp tekrardan bir link atayabilirim. Peki ne yapıyoruz şimdi bununla alakalı olarak? Dersimiz başladı diyelim ki Zoom'dan açtık dersimizi. O sırada şurada ders defteri diye bir şey var sol tarafta. Bu ders defterine geliyoruz. Bu ders defterinde gördüğünüz gibi şurada şimdiye kadar olan tanımlanmış ve bundan sonra tanımlanmış olan dersler var. Bak hepsinde ders defteri, ders defteri, ders defteri açılabiliyor. Ve şu anki, yani şu an girdiğimiz ders, yani şu saat yirmi bir, yirmi üç elli dokuz dersi, onun şeyini birazcık daha büyük yapmışlar. İşte şey olarak gösteriyor. Bunun canlı bir ders olduğunu, şu anda aktif bir ders olduğunu söylüyor bize. Zaten aktif olmazsa birazdan yapacağım bazı şeyleri yapamıyoruz. Bunu daha önce söylemiştim galiba. Evet. Şimdi buna tıkladım. Gördüğünüz gibi burada kazanım var. Konuyla alakalı işte burada mevzularımız var. Buradan herhangi bir tanesini seçiyoruz. Şuradan mesela şöyle iki fonksiyonun bileşkesi ve bir fonksiyonun tersi diyor. Onu şöyle bir seçelim. Mesela üç tane kazanım varmış bu konuyla alakalı. Bu arada bu bazı kazanımlarda eksiklikler var. Bugün zaten görüştük, onları da düzelteceklermiş. Buradaki alt başlıkların içerisinde bazı eksik olan şeyler var. Onları ekleyecekler ya, onlarla alakalı bir şey, bizimle alakalı bir şey değil. Gördüğünüz gibi burada üç tane kazanım var. Bunların bir tanesini seçip kaydet diyebiliriz. Diyelim ki ben bunu seçtim. Ondan sonra kaydet dedim. Artık bu mevzu bu şekilde burada gözüküyor ve dikkat ederseniz burada konu devam ediyor yazıyor. Yani daha demek ki bu konuyu ben bitirmemişim. Kaydet demeden önce şu konu tamamen işlendi işaretine basarsam eğer, bu şekilde kaydet dersem bu konu artık tamamlanmış bir konu olacak. Ve hemen yanında bunun ödev ata var. O ödev ata mevzusuna gelmeden önce, şimdi ders içinde yapacağımız şeyleri söylediğim için şuradan şu kırmızı devamsızlık sayfasına gite basarak yoklama alıyoruz. Şu şekilde şuraya basıyorum. Bu sayfa aynı şekilde başka bir yerden daha açılıyor. Şurada devamsızlık işlemlerim yazıyor gördüğünüz gibi. Oradan da göstereyim şöyle ders devamsızlık girişi. Buradan da yine bu sayfayı açabiliyoruz.
Peki nedir bu sayfanın olayı? Normalde eğer bu ders şu anda aktif olmasaydı bunu bize göstermeyecekti. Ben şu anda hangi sınıfta hangi dersteysem onunla alakalı yoklama açılıyor. Zaten normalde derste de öyle. Yani dersten sonra yoklama alamadığımız gibi burada da dersten sonra ya da önce yoklama alamıyoruz. Burada ne var işte? Var, geç, yok. Bu şekilde bunları işaretliyoruz öğrencilerde. Default olarak hepsi bunların var olarak geliyor. Daha sonra biz bunları e, işaretleyip seçeceğiz. Ondan sonra şurada da var kaydet butonu. Yukarıda da var bir tane kaydet butonu. Bunları bu şekilde kaydedeceğiz. Bunları sistem kendi içinde kaydediyor. Daha sonra bunların e, raporları alınabiliyor ders bittikten sonra. Şimdi tekrardan o ödev verme bölümüne geçeyim. Ödev verme bölümünü istersek şuradan da şey yapabiliriz. Buradan da verebiliriz. Şurada ödevlerim diye bir şey var. Ödev atama. Ama hani şuradan verirsek bu ödevi o anda mesela o konuyla alakalı, yani doğrudan o sınıfla alakalı şeyler gelir karşımıza. Şuradan ödev ataya bastım. Hemen işte buradaki bu on A sınıfı çıktı. Onunla alakalı buradan ödev verebilirim ben. Şu şekilde şurada gördüğünüz gibi bütün öğrenciler seçili. İsterseniz bazı öğrencilere bu ödevi verebilirsiniz ya da hepsine verebilirsiniz. Ondan sonra bu sütunda da velilerin cep telefonları var. Bizim bu verdiğimiz ödevlerle alakalı onlara eğer şuradaki mobil bildirim şeyini tıklarsak, bu şekilde tik verirsek onlara da haber gidiyor. Aynı şekilde yoklama için de geçerli. Bu yoklamada da onlara mobil bildirimden haber gidiyor velilere o şekilde. Çünkü hepsinin zaten e-okulda telefonları kayıtlı olduğu için otomatik olarak o bilgi onlara da gidecek. Peki ne verebiliyoruz burada biz ödev olarak? İstersek doğrudan bir şey yazıp mesela şu, şu konuyu araştır falan filan gibisinden şurada bir tane tekstimiz var. Bu teksti doldurup onlara yollayabiliriz. Ya da şurada bir tane e, dosya seçme şeyi görüyoruz. Şurada seç deyip bilgisayarda var olan herhangi bir ne bileyim bir P D F dosyasını öğrencilere gönderebiliriz. Aynı şekilde onların ekranında da ödevler kısmında bu ödev gelecek orada. O ödevi çocuk görecek. Mesela diyelim ki ben matematikçiyim işte. Çocuklara yirmi soruluk bir tane test yolladım. Hepsine gitti bu test. Ondan sonra onlar kendi sistemlerine giriyorlar. Yine işte bu okul sistemlerine kendi sistemlerinin içerisine giriyorlar. Girdikten sonra orada o ödevi görüyorlar. Orada da cevapla diye bir şey var. Yani mesela diyelim ki o testi çıktısını aldı ya da ne bileyim artık nasıl çözüyorsa, yani nasıl bir ödev verdiğinize bağlı. O bir şekilde o ödevi doldurdu ya da ne bileyim Word dosyası verdik belki, boşluk doldurma, işte edebiyat öğretmeni boşluk doldurma ödevi verdi o şekilde. O boşlukları doldurdular. Daha sonra cevapla diyerek aynı ödevi bize geri getiriyorlar. Biz de daha sonra şu ödevlerim kısmında onlara bakabiliyoruz. Şimdiye kadar verdiğimiz ödevler orada e, gözükecek. Mesela ben şu anda on A sınıfına ödev verme durumunda olduğum için onu gösteriyor burada. Bu ödevlerle alakalı kısma bakacağım. Kendi değerlendirmemi yapacağım ona göre. Evet, bizim temel olarak aslında bilmemiz gereken şeyler bunlar. Yani ders nasıl tanımlanır? Daha doğrusu ders bize tanımlanmış olacak zaten. Bize tanımlanmış olan ders, ders programları üzerinden nasıl Zoom'la bağdaştırılır?
Bunu yapmayı biliyoruz. Ondan sonra ders başladıktan sonra bununla alakalı yoklama almayı biliyoruz. Ve de ders defterimden kazanımları doldurmayı gördük. Bu şekilde bunlarla alakalı işlemler yapacağız. Onun dışında burada sınavlar var, etütler var, işte P D R ile alakalı işlemler var. Yani çok kapsamlı bir şey zaten. Böyle birazcık yani merak edenler araştıra araştıra şey yapabilirler. Yani buradan online çocuklara sınav hazırlayıp daha sonra işte o sınavların çıktılarını çocuklar da mesela diyelim ki bir T Y T sınavı oluşturduk. Bu sınava çocuk giriyor bizim belirlediğimiz o saatler arasında. Oradan işte şıklardan seçenekleri seçiyor. Süre bittiği zaman otomatik olarak kapanıyor. Daha sonra biz bunu rapor olarak görebiliyoruz falan. Yani aslında şeye de benziyor. Bu E B A'nın içerisinde on bir ve on ikinci sınıflar için olan bir şey vardı ya, adını unuttum şimdi. Ona da benziyor yani. Onun yapısına benziyor birazcık. Gerçi orada içerisinde şeyler vardı, sorular vardı. Bunun içerisinde sorular yok. Burada biz kendimiz ekliyoruz. İşte ne bileyim var olan bir deneme sınavını biz kendimiz yüklüyoruz P D F olarak. O şekilde çocuklar bunları görüntüleyebiliyorlar. Ama işte bizim temelde ilk başta bilmemiz gereken şeyler bunlar.